İyi günler arkadaşlar. Şu anda Tekkeköy Yeni 19 Mayıs Stadyumu'nun oradayız. Şu anda Samsunspor Hatayspor maçına gidiyoruz. Sizlere yeni stadyumu göstereceğim. Burası yeni stadyumun yolu. Bu yeni stadyum yapımı işte 2012 yılında temeli atıldı. 2017 yılında da yapımı tamamlanarak Samsunspor Ankaragücü maçında açıldı. Samsunspor Ankaragücü maçından sonra da olaylı olan Beşiktaş Konyaspor maçı burada yapıldı. Orada o maçta büyük olaylar çıkmıştı. Hala o maçın etkisi var bir de güvenlik görevlileri o maç yüzünden Rottweiler köpeklerle geliyorlar. Samsunspor'un her maçına, yani o maçın etkisi var. Ama bana sorarsanız eski stadyumun havası daha güzeldi. Eski stadyumun konumu, havası daha güzeldi. Burası şimdi Samsun'un dışında Tekkeköy'de. Merkezden gelen taraftarlar için biraz zor. Ancak şöyle kolaylık sağlanıyor. Tramvayla ulaşım sağlanıyor. Şurada görmüş olduğunuz Samsunspor'la alakalı bilgi verecek olursam, Samsunspor aslında 1927 senesinde kuruldu. O amatör, 3 tane amatör kulüp aslında Samsunspor'a aitti. Ama 1965 işte Beden Terbiye Kurulu zamanında işte 1965 olarak tescillendiği için kuruluş yılı 1965 yılında kurulmuş gibi tescillendi. Burası da ilk girişi stadyumun.
Ben yalvaracağım abla var ya.
Samsunspor tarihinde bu zamana kadar 1996 senesinden 1998 yılına kadar Avrupa Kupalarında oynadı. 1994'te de ayrıca bir tane Balkan Kupası var. Hatta ben hatırlıyorum Temmuz 1997 yılında Temmuz ayında Crystal Palace'ı yenmişti bu takım. İngiltere Premier Lig takımını yendi. Hatta sonra deplasmanda da Crystal Palace'ı yenip elemişti. O dönemin yetkilileri, işte Samsunspor yetkilileri İsmail Uyanık falan İngiltere'ye, yurt dışına gitmişlerdi. Pasaport ayarlayıp da. Yani Samsunspor'un şu an en etkili olduğu yıllar 90'lı yıllarda ama şimdi de o yıllara Süper Lig'e çıkarak o yıllara geri döndü. Gördüğünüz üzere burası da stadyumun giriş yeri. Gayet de modern bir stadyum. Gördüğünüz üzere. Yani Süper Lig'deki bazı takımların stadyumlarını kıyaslayacak olursanız Şöyle, burası da Samsunspor yazısı. Şurada gayet modern şekilde olan Samsunspor'a ait olan lokanta var. Tavuk döner 200, döner ayran 200 lira, pilav 100 lira. Gayet uygun fiyata. Pilav üstü kuru 150 TL. Bu ücretler de aynı zamanda kulübün kasasına gidiyor. Şöyle çekeyim. Şurası da Samsunspor, burada Samsunspor'un store mağazası. Şurası da bir içeri girelim isterseniz.
Her üründe kardeşim bak.
Burası. Burada Samsunspor'un ürünleri var.
Abi nereye gidiyor?
Şurada kışlık montlar var. Bu da Samsunspor yeleği. Aslında bisiklet sürerken de bu yelek kullanılabilir. Gayet kullanışlı. Bu da şort. Polar var. Polarları gayet güzel.
Benim polar, yani bana göre polarlar güzel, polarlar hoşuma gitti. Şöyle güzel de bir şey var.
Bir de sen alırsın.
Vallahi Allah Yüksel Yıldırım'dan razı olsun. Yani kulübü nereden nerelere getirdi. Bakalım inşallah bundan sonra Samsunspor Süper Lig'den düşmez. Bunlar da yazlık mont, yazlık montlar, ince montlar. Bu da eşofmanlar, yolculuğa falan gittiğinizde giyebilirsiniz.
Şijolini. Daha doğru bereler, o var galiba.
Neyse bir an önce çıkalım stada, biz maçın yolunu tutalım. Burası da koridor. Spor. Burada da kantinler, kantin var. Gördüğünüz gibi ama şu an saat daha erken olduğu için boş. Hemen buraya geçelim. Burası da stadyum. Gördüğünüz gibi. Burası da Amigo şehir kürsüsü. Bunlar da Şirinler taraftar grubu.
Şöyle bir stadyum gayet efsane bence. Samsunspor'a da bu stadyum yakışırdı hakikaten. Ve sağda da bu şehrin çocukları Samsunsporludur pankartı var şu anda.
Evet arkadaşlar, şu anda Hatayspor bastırıyor ama şu an 2-0 Samsunspor önde. Lay la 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 lay la la. Gollerden birini Marius Mancilmacı, ikinci golü de Zeki Yavru attı. Böyle tutuyorlar işte maç sonunda. Bir de bir bakalım. Samsunspor yazısının oradan şey yapayım. Bu Samsunspor yazısının oradan çıkacağım. Çıkıp tramvaya gideceğim. Karla karışık yağmur yağıyor şu anda. Bu arada maçı da tekrardan hatırlatmış olayım. Samsunspor 2-0 yendi Hatayspor'u. Marius ile Zeki Yavru'nun golleriyle. Evet.
Şimdi buradan geçeceğiz mecburen. Çünkü orası şeye bağlanıyor. Batı VIP'ye bağlanıyor. Kamera bakalım. Şu an kar, sulu kar yağıyor. Ama ben de 3-4 gündür bisikleti çıkartmadım. Bisikletle de gelmedim. Çünkü bir iki gündür, birkaç gündür kar yağışı var burada. Şimdi de sulu kar yağıyor.